Ama işte güvenlik var, şey alarm var diye biraz reklam yaptık tabii. <laughs> Orta. Hah.
Ne olmuş, mevzu neymiş ya?
İçeride olsa daha iyiydi değil mi çekseydi? Bu 111 numaralı dükkanın sahibiyim. Burada çok profesyonel bir soygun olmuş. 220 dükkanlık çarşıda 13 dükkana girilmiş ve kasalara yönelmişler. Kasaları parçalamışlar, görüyorsunuz bakın. Bunu saatler alır bunu parçalamak için. Bekçimiz oldu adı çok büyük bir profesyonel bir şey. Fakat bizim bu bulunduğumuz yer kozmopolitik bir yer. İranlısı, Suriyelisi, ondan sonra Afrikalısı her şey. Burada can mal güvenliği yok. Yani çok rahat çalışmışlar. 13 tane dükkanı soymuşlar. Yani büyük bir hasarımız var, büyük bir kaybımız var. Ama Türk polisine güveniyoruz. Yani kameralarda da şeyimiz var.
Sizin zararınız ne kadar efendim?
Yani var, yüklü miktarda maddi şeyimiz var.
Peki.
Nakit kaybımız var.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Teşekkür.
Han'da da 3 tane mağazam var, antika mağazam var.
Neler oldu efendim? Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi seyahatteydim ben, dün bu sabah döndüm ve hanın soyulduğunu duydum. 22 dükkana girmişler. Fakat bu han bunu hak ediyordu. Çünkü senelerdir hanı mahkemeye verdim güvenlik almadıkları için. Ve handaki hiçbirimizin malımızın güvenliği yok. Milyarlarca liralık mal var ama hiçbir şekilde güvenlik yok. Handa çalışan hamalı güvenlik elemanı olarak aşağıda tutuyorlar ve ona maaş veriyorlar. Yani burada silahlı bir güvenlik olmak zorunda. Bu handa herkesin milyarlarca liralık malı var. Dün olduğu gibi hırsızlar girdi ve kimisinin 30 milyarını, 30 bin TL'sini, kimisinin daha fazla parasını çalıp gittiler.
Valla ben valiliğe başvurdum, savcılığa verdim. Mahkemem hala devam ediyor ama nedense Fatih Belediyesi herhalde bunu hasır altı etti. Bunlarla bir anlaşması var galiba. O günden itibaren bütün benim evraklarım yok oldu. Şu anda evrak numarası da bende var. Valiliğe şikayetimin, emniyete şikayetimin hepsinin evrak numarası var. Bu şikayetlerimi de ben 6-7 sene önceden yaptım.
Buna rağmen tedbir alınmadı.
Hiçbir tedbir almadılar. Çünkü handa yönetim yanlış. Burada bir yönetici var, reklama, televizyona çıkmaktan başka bir halt yediği yok. Yani handa hiçbir şekilde güvenlik yok.